Bombayım. Ee, biz yine benim planlarım tutmadı ve de otogara geldik. Otogarda Bursa'ya gideceğiz. Bursa'dan inşallah otostop, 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 otostop çekerek ee, nereye gidiyorduk biz? Bolu'ya gideceğiz. Şu anda arkadaşım ne yapıyor deseniz. Bu arada tanıtayım. Adam mazlum. Ben sayfasını aşağıya da bırakırım. Ve de ben. Hava şu an burada iyi. Sabah çok soğuktu. Bolu'ya baktım eksi üç derece. İnşallah o kadar soğuk olmaz. Bakak.
Siz bir şey isterseniz alabilirsiniz.
Onun şeyi ben alacağım.
İçecek bir şey ister misiniz?
Ya.
İçecek bir şey ister misiniz? Meyve suyu, yedi gün, soğuk çay, kola.
Ee, soğuk çay olursa teşekkür ederim.
İstemezsen ben seninki alacağım.
Aa, teşekkürler.
Sana alabilir miyim abi?
Alabilirsin.
Gözün doysun. Bu arada şimdi Bursa'ya geldik. Ben yolda acayip derecede uyumuştum. Çok yorgundum. Şu an Bursa'dan nereye gideceğimize dair hiçbir bilgim yok yine. Ee, şöyle bir soru oluşacak herkes için. Hani sen bir yere gittiğinde bunu eskiden planlamıyor musun diye. Planlıyorum ama hiçbir zaman planladığım gibi gitmiyor maalesef. Şu an bundan sonrası her şey adama bağlı. Bakalım nereye götürecek bizi. Açlıktan ölüyor bu çocuk. Az ye az.
Niye az?
Şişmanlaşacaksın.
Tamam, ben kahvaltı daha yap.
Şu anda otogardan çıktık. Ee, Bursa'da yol bulmaya çalışıyoruz. İnşallah Bolu yoluna giden tarafı buluruz. Otostop çekeceğiz orada. Üç kişi olduk bu arada. Bir arkadaşlardan biri e, direkt otobüs bileti almış. O direkt gidecek. Biz otostoplarda, yollarda çürüyeceğiz.
Bizi dua edin.
<laughs> Dua edin.
Hızlı araba bulmak için. <laughs> Vaktimiz gitti zaten.
Yolu bulmak için. Hızlı arabayı boş ver, yolu bulmak için.
لا تنزلها بالله ما بهزرش والله.
آه والله والله.
والله.
Şimdi on iki elliye geçiyor, tamam mı? Bakacağız kaç dakika bekleyeceğiz.
Tamamdır. Tamam. Da araba yok ki.
<laughs> Ben bak.
İşte güneş. Çayı.
ببلاش يا شباب.
Şu anda işimizi aldı. Gemiye doğru gidiyoruz. Gemide ineceğiz. Yolumuza devam.
Şu anda Osman Gazi ilçesine geldik yeniden. Ee, buradan otostop yine çekeceğiz. Sağ olsun ilk başta bana Gemlik dediler. Gemlik'e kadar götürürüz ama Osman Gazi'ye kadar getirdiler. Ee, şu anda da yine otostop çekin, çekeceğiz. Ve tekrar. Aslında otostop yorucu bir şey. Kabul ediyorum. Özellikle de uzun mesafeli bir yere gidiyorsanız e, otostopu yavaş yavaş tercih etmemeye başlayacağım. Ama hmm, tamam iyi oluyor, güzel oluyor. İnsanlarla tanışmış oluyorsun. Para az harcamış oluyorsun. Ee, eğlenceli de oluyor. Ama işte birazcık bu yorgunlukları var. Özellikle de otostop buluncaya kadar bu süreler bayağı insanı yoruyor. Bu arada ben bir tane video çekmek istedim. Şu an burada otostop çekiyoruz. Arkadaşlara devrettim ben yerimi. Burada bir tane benzinci buldum. Bayağı harabe bir yer olmuş şu an. Ama bir şey aklıma geldi. Ee, bir tane Şakir Kral e, Cartoon Network'te gösteriyordu. Bazen çizgi film izliyorum. Tam olarak böyle bir yer yok muydu? Ben aşağıda paylaşacağım ama çok benziyor buraya be. Şu anda Kocaeli'deyiz. Ee, bir aile sağ olsun bizi Kocaeli'ye kadar getirdi. Bundan sonra bir buçuk saatlik yolumuz kaldı. Artık halledebiliriz diye birazcık da olsun ümitlendim. İnşallah akşama kadar varırız. Şu anda çok korkunç bir durumdayım. Saat altı burada ve biz şu anda Bolu'ya on beş dakika falan haladır e, mesafemiz var. E, Bolu'ya yakın, yani Bolu işte on beş dakikalık yakın olan en büyük A V M'si e, burasıymış. Highway A V M'ymiş. Şu anda buraya geldik. Yemek falan yiyeceğiz burada. Ee, sonra yine Bolu gezimize devam edeceğiz. Ama ben çok aşırı yoruldum. Aslında yolda uyudum. Bu duruma gelmemin bir nedeni de o. Ama işte burası herhalde giriş. A V M'yi göstereyim bu. Gidelim.
Buraya gelinceye kadar biz herhalde beş araba değiştirdik. Otostop tamam yorucu. Ee, ama işte Bolu'ya gelinceye kadar beş araba değiştirdik buraya kadar en azından. Bir tane araba daha binmemiz gerekiyor. Ee, otostop tamam eğlenceli, güzel. Ama yorucu tarafı da bayağı fazla. Şu anda burası. Ya ben bu restoranları gördüğümde şu an içim gidiyor. Açım ben, aç. Aa, Starbucks. Tamamdır. Şu anda kahvaltıya geldik. Kahvaltı tabaklarımız bu. Bu adamın cipsi. Kahvaltıya getirmiş. Bu arada söyleyeyim, iki tabak çaldı.
Kendimi getirdim.
Bir tane tabak çaldı. <laughs> Ha.
Helal olsun bana.
Hırsız bu.
Okay.
Ve haladır kar yağıyor. Şu an biz bu havada nasıl döneceğiz? Burada kalacağız içimden geliyor. Şu anda hazırlandık. Çıkıyoruz. Taksici aşağıda bizi bekliyor. İki yere gideceğiz. İki yere iki yüz elli T L anlaştık. Şu anda gidelim.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Hadi gidelim.
Hazır mısınız? Üşüyeceksin öyle.
Ne?
Üşüyeceksin. Ee, üşüyeceksin işte.
Adam.
<laughs> Gel buraya, tercümanlık yap bize.
Adam.
Şimdi taksiye bindik. Arkadaşları bekliyoruz. Normalde kızlar geç iner derler de biz de tam tersi.
Şöyle yürüyebilirsiniz yani sizi yormaz.
Ha tamam.
Çok büyük değil gölün etrafı. Böyle dolanıp şu tahta yoldan geri gelirsiniz.
Tamam.
Ben burada bekliyorum sizi.
Tamam.
Tamam.
İsterseniz hani gezmek.
Yok fark et, ben de yürürüm size birlikte.
<laughs> Tamam.
Ama arabayı çok biçimsiz çektim. Ben şöyle düzgün çek geleyim.
Ha olsun, tamam o zaman.
Buradan böyle etrafı turlayın yani.
Tamam, teşekkürler.
Bu tarafta bir şey yok.
Hı.
Bu taraf mangal yapılıyor.
Piknik alanı gibi bir şey burası. Kamp. Kamp piknik alanı gibi burası.
Ha, piknik alanı.
Burada bir şey yok.
Şurada da cami var. Onu çekebilirsiniz öyle.
Tamam, sağ olun, teşekkürler. Niye beni bırakıp bunlar gidiyor be? Bütün gölcük şu an bize ait. Hiç kimse yok. Hatta bir kişi bile yok. Ee, bu arada girişte biz e, kişi başı yedi lira veya arabayla girdiyseniz yirmi bir lira para veriyorsunuz. Giriş ücreti o. Ama burası çok tatlı. Bir de keşke sonbaharda gelseydik buraya. Çok güzel. Ben burada düşmeyeyim. Her yerde düşme ihtimalim var benim. Gülümse. Bu manzaraya ben hayran kaldım. Bu meşhur ev. Bütün fotoğraflarda gördüğümüz. Onlar orada kartopu yapıyorlar. Biri de benden gelip fotoğraf çekmiyor ha. Şu an burada ben kendimi göstereyim, bunları boşver. Çok zoomlamışım lan. Giderken giderken giderken. Tamam. Ee, şu an kar yağdığı için o kadar soğuk değil. Ama birazdan bayağı üşüyeceğiz. İçimden bir his bunlar kar toplarıyla bana doğru geliyorlar diyor. Ama umarım değildir. O kar topları benim için değildir umarım.
Bakın. Korkuyorum şu an sizden. Üçünüzün de elinizde kar topu var ama. <laughs> Hayır.
Bir.
Değil. Elimde te- şey var, kamera var.
İki.
Ay!
بتوجع يا اسطى، انت بتعمل إيه؟
Ay Allah'ım belanı. Ay bir tanesi.
أنا ولا بنت؟
Ay. Ee, bir de buradayken güvenlik geldi. Ee, burada ayı çıkabilirmiş. Birbirinizden ayrılmayın dedi. Şu an ben ayrıldım. Neyse, önde de insanlar var. Ee, geçen sene bir de ondan önceki sene burada ayı gör- görülmüş. Bu sene görünmedi. Umarım o da bizim şansımıza çıkmaz. Ama çıksa da vahşi olacaklarını zannetmiyorum. Burası böyle devam ediyor. Şu anda arkaya kadar bir gittim geldim. Bu durumda. Benim de benim.
Nerede oturacaklar?
Bari biriniz bana evlenme teklif edin şu an.
Evet.
Ya, onu da bile yapamadınız değil mi?
Hiç yapmadım ben.
Siz? Sizden bir şey bekliyorum şu an.
يلا.
صور.
بتقول لك وطي على رجلك وقول لها بنام يلا
<laughs> Hadi. Hadi şu an videodayım.
لا والله العظيم ما اعملها.
يا عم فرحها عشان vlog.
هات لي واحدة منهم، طب هات لي واحدة منهم اعملها.
ها؟
Bir Arapça bilen biri bir şey yazsın. Ay pardon, göstermiyorum bunu.
إيه يا اسطى؟
إيه اللي التقدير يعني؟
يا اسطى إيه يا اسطى انت بتقول إيه يا اسطى؟
انزل يلا ربتك.
Şu an küfür ediyorlar.
هو إيه يا اسطى؟
ما اعمل لها هي، اعمل لها هي.
هو أنا عجله يا عم ولا إيه؟
İstemedim be. Allah'ınızdan olsun şu an. Ben arkaya gidiyorum. Birazdan sonra yine son halini gösteririm buranın. Bir tane bana evlenme teklif eden yok mu be burada? İstemiyorum. Arka tarafa gideceğim ben. Ayılar beni yesin. Şu anda oranın karşısına geçtik. Ben biraz önce oradaydım. Nereye? Şurasıydı. Orası evin olduğu bölge. Diğer tarafa geldik. Burası böyle ormanlık bir alan. Diğer arkadaşlar o evlenme teklifini bekliyorlar. Ben birazcık turlayacağım. Sonra yine oraya döneceğim. Burayı göstereyim size. Gerçekten de böyle mesela yaz, sonbahar, ilkbahar bile geldiğinde mangal için müthiş bir yer olacak. Orada hazırlıklar devam ediyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Aslında ben e, <laughs> şu anda merhaba bile demek dememem gerekiyor. Ama e, bu videoyu ben Bolu gezisinden bir hafta falan sonra herhalde çekiyorumdur. Maalesef o günkü Gölcük'ten sonraki bütün videolar silinmiş. Ben mecbur şimdi Gölcük'ten sonraki durumları anlatmak zorundayım burada. Keşke ben bunları göstererek anlatmış olsaydım ama maalesef benim işte böyle bir talihsiz bir durum başıma geldi. Ee, biz o gün Gölcük Parkı'ndan sonra yanımdaki üç arkadaş e, bir Araplar için kule gibi e, evler yapılıyormuş. Oraya gittiler ama benim işte kameram bozulduğu için, her şeyimin şarjı bittiği için maalesef Bandırma'ya geri dönmek zorunda kaldım. Ee, oradan biz Gölcük Parkı'ndan zaten direkt o videodan sonra çıktık. Taksiye bindik. Taksiden ben direkt otogara gittim. Otogardan buraya. Yani tamam öyle bir e, acayip bir şey olmadı. Ama keşke videolarda olsaydı. Ama aynı zamanda aslında ayrı başka bir şey de sizden e, sizinle paylaşmak istiyorum. Bu benim ikinci videom. Şu an paylaşacağım ikinci, ikinci videom. Ee, ama sizler bu benim videolarımda ne istiyorsunuz? Hani ne yapsam sizin hoşunuza gider? Bu iki videoyu benim açımdan e, çok başarılı bulmuyorum. Hatta hiç başarılı bulmuyorum. Ama paylaşmak istedim. Bir, bir taraftan artık YouTube'a başlamak istedim. Çünkü gerçekten de ben bu YouTuber'lığı, YouTube'u seviyorum. Ee, ve hani gerçekten de bir şeyler yapmak istiyorum. Ama işte bu sizin sevdikleriniz olursa, sizin sevdikleriniz şeyi ben videoya çekersem bu beni daha çok mutlu edecektir. Lütfen yorumlarda yazın. Abone olmayı kanalıma unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir tanesiniz.